Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Migros haftalık Seç al elli lira üzeri alışverişlerde geçerli indirimli ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi Nisan'a kadar geçerli olacak elli lira ve üzeri alışverişlerinizde Mutlu'dan baldo pirinç iki buçuk kilogramlık paket iki yüz otuz lira yerine yüz yetmiş lira. elli lira üzeri alışverişlerinizde Omo Aktif Oksijen Toz Deterjan iki kilogramlık paket iki yüz yirmi altı lira yerine seksen lira. Yine elli lira üzeri alışverişlerinizde Taciroğlu'ndan tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri var beş yüz gramlık iki yüz elli lira yerine yüz otuz dokuz lira. Bir diğer elli lira üzeri alışverişlerinizde Yudum'dan ayçiçek yağı iki litrelik şişeler iki yüz on yedi lira yerine yüz elli lira. elli lira üzeri alışverişlerinizde Fairy limon kokulu elde yıkama bulaşık deterjanı iki nokta altı litrelik iki yüz elli beş lira yerine yüz elli lira. elli lira üzeri alışverişlerinizde Çaykur'dan kamelya çayı bir kilogramlık paket iki yüz yirmi beş lira yerine yüz seksen lira. Sofya'dan da pamuk katkılı tuvalet kağıdı var, on ikili paket üç katlı ürün elli lira üzeri alışverişlerinizde yüz yetmiş beş lira yerine seksen beş lira. elli lira üzeri alışverişlerinizde tek sütten tam yağlı süt bir litrelik kutu kırk lira yerine otuz lira. Bir diğer kampanyalı ürün Fisko Birlik'ten fındık ezmesi üç yüz gramlık cam kavanoz yüz yetmiş üç elli yerine yüz dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. elli lira kampanyasında Hellmann's'tan ikili set var. Ketçap dört yüz altmış, mayonez üç yüz seksen beş gram. İkili fiyat yüz yetmiş beş lira yerine yüz lira. Gedik ya da Keskinoğlu markalarından piliç yaprak döner elli lira üzeri alışveriş yerinizde beş yüz gramlık paketler yüz elli dört yetmiş beş yerine yüz yirmi lira. mister Oxy'den de yüzey temizlik havlusu çeşitleri indirimli olacak. Yüzlü paketler yüz elli lira yerine altmış lira. Ve bir diğer elli lira üzeri alışverişlerinizde Eti Hoş beş fındıklı gofret yüz kırk iki gramlık paket otuz sekiz lira yerine yirmi beş lira. Evet arkadaşlar, yirmi Nisan akşamına kadar bu kampanya geçerli olacak. Bu ürünler de geçerli olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.